Hakan Safi otuz beş milyon euronun altına imza atmış. Bu çok büyük bir rakam. Hakan Safi uçak kiralıyor. Hakan Safi otel karşılıyor. Hakan Safi verdiği paralar şu ana kadar ciddi bir para harcadı. Kerem dışında da. beş altı milyon euro da para harcadı. Yani kırk kırk beş milyon euroluk oldu. Bu kadar kötü imaj, kırk beş milyon euro harcayarak bu kadar kötü imaj gerçekten büyük başarı. kırk beş milyon euroluk oldu ve imajı çok kötü. Ali Bey'in en yakın adamları baklava işinden bunu sorumlu tuttular. Hiç alakası yok. O alkışlama hareketleri, o aceleci hareketleri filan, o büyük büyük hareketleri bunun antipatik gösterdi. İşte muhtaçlar, Ali'nin muhtaçları diye bir tabir oluştu. O muhtaçlar tabirinin görüntülerinden biri kendisi oldu. Yani çok acil bir imaj danışmanıyla çalışması lazım. Kılık kıyafetinden davranışlarına, vereceği mesajlardan konuşmalarına kadar bir komple bir imaj danışmanı çalışmasına ihtiyacı var. Ben başkan olacağım diyor ileride. Başkan olacağım diyen bu, bu şekilde başkan olma ihtimali sıfır.